Evet Sayın Bakanım, sizde kalmıştık.
Evet.
12 Eylül darbesi diyorum.
Evet.
12 Eylül darbesi de en ciddi sıkıntıları çeken insanlardan bir tanesiydiniz. Onu söyledik. İçeride yattınız, cezaevinde yattınız. Bir sürü adaletsiz, haksızlığa uğradınız orada. Esas bölücülük 12 Eylül hareketten sonra başlamadı mı? Bir sorun. İki, niye sizin gibi insanlar biraz öz eleştiri yapıp geriye giderek hesap sorma duygusunu kaybediyorlar veya niçin sorma ihtiyacı hissetmiyorlar? Bugün Yunanistan, Kıbrıs bu duruma geldiyse Yunanistan'ın ihtilal yaparak NATO'ya girmesine imza atan Kenan Evren'le ilgili niçin bu millet uyutuluyor veya unutturuluyor? Yani bunları niçin gündeme taşımıyorsunuz?
Evet. Taşıyoruz. Belki de en çok konuşanlardan birisi benim. Çok diyorum ama aslında tabii az, çok az. Ama yine de o hiç yok bir ortamda siz 10 defa konuşmuşsanız 2 senede bu çok sayılıyor. Onu hep söyledim ben. Yunanistan askeri kanadından çekilince NATO'nun, biz Avrupa Birliği'ne giren Yunanistan'ın bozduğu dengeye karşı NATO'da bir karşı avantaj yakalayıp bir denge sağlamıştık. Amerika daha önceki hükümetlere de, 12 Eylül'den önceki hükümetlere de çok baskı yaptı Yunanistan'ın dönüşünü kabul edin diye. Hiçbir hükümet kabul etmedi. Kenan Evren telefon emriyle, konsey üyelerinin haberi olmadan 17 gün sonra askeri kanadına döndürdü Yunanistan'ı. Ben bir kitap yazdım. İstanbul'da Roma İmparatorluğu diye. Patrikhane'nin 551. Yılı diye. Orada ihtilali de inceledim. İhtilalin yapılış sebeplerinden biri Yunanistan'ın askeri kanadına NATO'nun döndürülmesiymiş.
Ki Demirel hükümeti bile kabul etmiyordu değil mi?
Etmedi, hiçbir etmedi. Ne Ecevit ne Demirel etti. Hiçbir hükümet kabul etmedi. Biz sağ sol filan diye soğuk savaşın o kavramlar içinde birbirimizin arasına duvar örerken birbirimizi tanıyamadık. Onlar da kabul etmedi. Dolayısıyla o ihtilalin yapılış sebeplerinden biridir. Yunanistan askeri kanata döner dönmez Avrupa Birliği'ne giren Yunanistan'ın kendi lehine bozduğu Türkiye-Yunanistan dengesi tekrar ihya edilmiş oldu. Ve büyük bir kayıp oldu Türkiye için. Onu sürdürmemiz gerekirdi. Yazıp çiziyoruz ama imkanlarımız ölçüsünde. Çünkü kurumsal olarak partilerimiz, özellikle madem iktidar partisi söyleyemiyor, çünkü devletlerle muhatap veya söylemek istemiyor, Muhalefet partilerinin bunu devamlı gündemde tutması lazım. Bir. İkincisi, 82 anayasasını tamamen değiştireceğiz. Sıfırdan yeni anayasa yapacağız diyor şimdiki iktidar. Bu askeri anayasayla Türkiye idare edilmez diyor. 82 anayasasını askerler yapmadı ama bazı isteklerini koydurdular oraya. Üniversite hocaları yaptı, danışma meclisi yaptı. Fakat 82 anayasasını 83'ten itibaren çok partili rejime geçtik biz. Her tarafını değiştirdik. Meclisler değiştirdi. Özal'la başladı. Değişmeyen yeri neredeyse bırakmadık.
Evet.
Tamamı meclislerin eseridir. Seçilmiş meclisleri. Değişmeyen maddeleri, ilk maddeleri zaten değiştirilemez. 3-4 maddesi. Bir kısım maddeler var ki 100 defa anayasa yapsanız onu korsunuz oraya. Yayın tarihi gibi, yürürlük tarihi gibi vesaire. Ama orada bir tane var değişmeyen. 12 Eylül darbesini yapanlar yargılanamaz diyor.
Evet, ben de tam onu soracaktım.
Onu değiştirmiyor.
Evet. Peki siz yargılanmasını istiyor musunuz 12 Eylül darbesini yapanların?
Efendim, o madde kalkmalı. Bir utanç maddesidir. Yargılarsınız, yargılamazsınız. Hukuka bakarsınız. Zaman aşımına mı uğradı? Yargılama imkanı hukuken var mı? Elbette yargılanmalı. Türkiye'ye yapabilecek en büyük kötülüklerden birisi o dönemin uygulamasıyla ve o darbeyle olmuştur.
O maddeyi muhafaza.
Biraz önce söyledim, vaktimiz olmadığı için. Demokratik rejimle yönetilen bir ülke sağda ve solda yer alan partiler dengesini bile kuramamışsa, iki tarafta da solda da sağda da kim temsil edecek diye iç kavga başlamışsa, bütün düşüncenin, bütün programların, projelerin boyutları yok oluyor. Üstüne bir de küresel rüzgar geldi. Zaten sığ olan bizim siyasi birikimimizi aldı götürdü. Şimdi bütün partiler birbirinin taklitçisi gibidir ve partiler arasında denge kurulamamıştır. Bu rejim içerisinde temel kurum olan partiler arasında denge kurulamamışsa ülkenin dengesi tamir edilememiş demektir. 80'den bakın 2009'a geldi.
Evet.
30 yıla yakın bir zaman diliminde. Onun için çok büyük zarar vermiştir. O madde kaldırılmalı bir kere anayasadan. İsterse yargılama imkanı olmasın, zaman aşımıysa o madde orada durmamalı.
Değil mi?
Bu dünyada bu adalet anlayışı, bu hak anlayışı, bu hukuk anlayışı içerisinde darbe yapanlar, yani anayasa rejimini yok edenler yargılanamaz diye bir anayasa hükmü muhafaza edilebilir mi? Onun için bunu biz her vesileyle söylüyoruz. Onlar yargılanmalı, geçmişten ders almalıyız. Yoksa geçmişin tartışmasıyla bugünü ve geleceği biz harcarsak başka bir hataya düşeriz. Onlardan yararlanmalıyız.
Anladım.